Adana'da iki kişi arasında çıkan kavganın büyümesi sonucu dört kişi bıçakla yaralandı. Adana'da bir restoranda düzenlenen partide iki kişi arasında çıkan tartışma büyüdü. Gençlerden biri diğerine bıçak sallayarak kaçtı. Bunun üzerine diğer gencin arkadaşları kaçan kişinin peşinden koştu. Kaçan genç yakınlardaki bir oto aksesuar dükkanına sığındı. Bu esnada yaklaşık otuz kişilik ellerinde döner bıçağı ve silahla gencin peşinden koştu. Gruptakilerden birkaçı aksesuar dükkanına girdikten sonra gence saldırırken araya dükkanda müşteri olarak bulunan başka bir vatandaş girdi. Gencin salladığı bıçaklardan biri müşterinin koluna isabet etti. Çıkan arbedede iki genç daha bıçaklarla yaralar aldı. Olay yerine gelen polisler gençleri sakinleştirmeye çalıştı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine ambulanslar geldi. Gençler ve dükkandaki müşteri ayakta tedavi edilirken polis olayla ilgili çalışma başlattı.